Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddiada karşılıklı gol var nasıl bulabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Anlatmaya başlamadan önce ise videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Bu video birazcık uzun olacağı için sadece sizlere nasıl karşılıklı gol var bulabilirsiniz, size bunu anlatacağız. Gruplarımızı göstermeyeceğiz. Gruplarımızı bir sonraki videoda detaylı bir şekilde göstereceğiz. Hangi grupta ne kadar kazanç sağladık, hangi kuponlarımız tuttu, kaç oran kuponlarımız tuttu. Bunların hepsinin detaylarını sizlere bir sonraki videoda göstereceğiz arkadaşlar. Bu videoda ise sizlere kodlara bakaraktan karşılıklı gol var nasıl bulabilirsiniz bunu anlatıp bunu göstereceğiz. Öncelikle kodlar nerede gözüküyor diye hala bilmeyenleriniz varsa YouTube kanalımızda sizlere bunu gösterdik. Ama şimdi bu videoda da bir kısaca özet geçelim. Arkadaşlar kodlar Maçkolik'in web sitesinde gözüküyor. Yani Google'a Maçkolik yazaraktan iddia bölümüne geldiğiniz zaman kodları görebiliyorsunuz. Fakat tüm bahisleri göremiyorsunuz. Sadece belli temel bahisleri görebiliyorsunuz. Bu dediğimiz temel bahislerde maç sonucu kodları, 2.5 üst, karşılıklı gol var, maç skoru kodları veyahut da maçın artık kornerleri açıksa korner kodları. Bunun gibi temel, ilk yarı 1.5 üst gibi temel kodlar gözüküyor arkadaşlar. Bunun haricinde hani bazı bahis sitelerinde, sanal bahis sitelerinde oyuncu özel bahisler var. İlk gol hangi takım atar gibi bir sürü böyle bahisler var. Bunlar gösterilmiyor. Sadece temel olan kodlar gösteriliyor. Bunları da Maçkolik'in web sitesine giderekten görebilirsiniz arkadaşlar. Fazla uzatmadan ilk maçımızdan başlıyoruz. İlk maçımız Inter Miami Porto karşılaşması arkadaşlar. Ev sahibi 2-1 yendi. 2'den 1 oldu karşılaşmamız. Şu şekilde iddia bölümüne geliyoruz. Bakın kodlar burada gözüküyor arkadaşlar. Aşağıya doğru indiğimizde karşılıklı gol kısmına geldik. Karşılıklı gol kodlarımız 13, 36 ve 4 arkadaşlar. Burada sizlere birkaç tane kod vereceğim. Farklı farklı kodlarımız olacak. Siz bunlardan hangisini isterseniz deneyebileceksiniz. Biz sizlere gelme olasılığını da sizlere söyleyeceğiz arkadaşlar. Bu kodların bu kadar gelme olasılığı vardır. Bu kodların bu kadar gelme olasılığı vardır diye sizlere bilgi vereceğiz. Buradaki kodların gelme olasılığı arkadaşlar %80 %90 oranında burada arkadaşlar sizlere verdiğimiz kodlarla karşılıklı gol var gelecektir. Burada yapmanız gereken şey arkadaşlar ilk öncelikle kodlara bakmanız. Kodlarda arkadaşlar sizlere şikeli olduğunu gösterebilecek birkaç tane örneğimiz var. Bunlardan bir tanesi aynı rakam olan kodlar. Aynı rakam olan kodların içinde tek kodlar olursa daha güvenilir olur. Bunun haricinde senkronizasyon. Senkronizasyon nedir? 1, 2, 3, 4'tür. Yani ardışık arka arkaya sıralanan, araya boşluk girmeyen rakamlardır arkadaşlar. Bunun haricinde ise belli başlı birkaç tane daha kodlarımız var.
Bu senkronizasyonların içinde işte aynı rakamlar olursa bunun gelme olasılığı yükseltir. 4 tane çift çift ayrı aynı rakamlar varsa bu da gelme olasılığını yükseltir gibi birçok opsiyonumuz var. Bu birazcık da tecrübeyle, birazcık da takip etmeyle olacak bir şey. Biz şu anda sizlere anlatacağız. Siz de bunları deneyip gördüğünüz zaman bu kodları oynayıp kazanabileceksiniz. Arkadaşlar, karşılıklı gol kodlarımıza baktığımızda ilk öncelikle bir çıkartma işlemi yapacağız. Bu çıkartma işleminde şu şekilde olacak. Birinci ve beşinci kodu çıkartacaksınız. Kalan rakamı ev sahibine vereceksiniz. İkinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartacaksınız. Kalan rakamı deplasmana vereceksiniz. Ve burada bizlere gollü bir şekilde beraberlik göstermek zorunda olacak. Bu kodlar için geçerli arkadaşlar. Bunun haricinde illa beraberlik gösterilmesi gerekli değil. Deplasmana 3-2 gösterebilir, ev sahibine 3-2 gösterebilir, 2-2 bahisler gösterebilir veyahut da 3-3 gibi, 3-3 birazcık daha böyle gelme olasılığını düşürür ama 3-2, 2-2, 1-1 gibi bahisler bunun gelme olasılığını yükseltecektir arkadaşlar. Çıkan sonuçları bahsediyorum. Burada ev sahibinden çıkarttığımız için yani birinci ve beşinci kodu birbirinden çıkarttık. 4'ten 1 çıktı. 3 kaldı. Ev sahibine verdik. Deplasmana da ikinci ve dördüncü kodu 6'dan 3 çıkarttık. 3 kaldı. Bunu deplasmana verdik. Burada arkadaşlar bizlere 3-3'lük beraberlik gösterdi. Bu sadece böyle olursa gelme olasılığı düşük olur. Bunu şu şekilde de sağlamlaştıracaksınız. İlk iki kod ve son iki kodu birbirinden çıkarttığınız zaman yine gollü bir şekilde beraberlik göstermek zorunda. Burada da 6'dan 4'ü yani son iki rakamı birbirinden çıkarttığımızda 2 kalır. Bunu deplasmana vereceğiz. Bunun haricinde ilk iki rakamı birbirinden çıkartmamız gerekecek. 3'ten 1'i çıkarttığımızda 2 kaldı ve bunu da ev sahibine verdik. Bizlere ilk anlattığım taktikte 1. ve 5. kod, 2. ve 4. kod ilk taktiğimiz. İkinci taktiğimiz ise ilk iki kodu birbirinden çıkartıyoruz ve son iki kodu birbirinden çıkartıyoruz. İlk taktikte arkadaşlar bizlere gollü beraberlik gösterdi. Bunu sağlamlaştırmak için ikinci taktiğimizi de uyguladık ve burada da bizlere gollü beraberlik gösterdi. Burada arkadaşlar haricindeki kodlara baktığımızda bizlere iki tane 3-3 rakamını görebiliyoruz. 3-3 rakamları 3-3, 5-5 ve 1-1 rakamları genelde şikeli olan bahislerde görürsünüz bu kodları. Bu kodları gördüğünüz zaman ve bu maçlarda benim anlattığım birinci ve ikinci taktik uyuyorsa bu maç karşılıklı gol var bitecektir. 1.44'te oranımız mevcut arkadaşlar. Şimdi diğer karşılaşmamıza gelelim. Şöyle bir geriye geldik, iki geriye geldik. İddaa bölümüne geldik. Buraya tıkladık iddiayı arkadaşlar. Bizlere birazcık tarih olarak geriye gitmemiz gerekecek. 18'ine gideceğiz ayın. Aşağıya doğru indiğimizde Danimarka U21 karşılaşmasına gireceğiz. 2-2 bitti karşılaşmamız. Finlandiya U21 ile oynuyordu. Şu şekilde iddaa bölümüne geldim. Aşağıya doğru iniyorum gene.
Karşılıklı gol kısmına geldik arkadaşlar. Karşılıklı gol kodlarına baktığımızda 21, 62, 3. Burada ilk öncelikle bizlere şikeli olan gösteren bahis, yani bu kodlara baktığımızda şikeli olduğunu anladığımız kısım şu. 1, 2, 2, 3 rakam var. Yani arkadaşlar burada bizlere bir senkronizasyon gösteriyor. Bunun haricinde arkadaşlar senkronizasyonun tam ortasında 1 ile 3'ün tam ortasında 2 tane aynı rakam var. Ve bu rakamı 2 arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay. Burada eğer 2 ile 4 olsaydı, arada da 2 tane 3 olsaydı bunun gelme olasılığı %99'un üzerinde olacaktı. Burada da aynı şekilde %99'un üzerinde. Fakat şu birinci ve ikinci verdiğim taktiği de uygulamamız gerekecek. Burada da bizlere mutlaka karşılıklı gol var bitecek şeyler göstermek zorunda. Bunlar nedir? 1-1, 2-1, 2-2, 3-2, 3-3 gibi rakamlar göstermek zorundadır arkadaşlar. Taraflar fark etmeksizin bu şekilde sonuçlar bizlere vermek zorunda. 3'ten 2'yi çıkarttık, 1 kaldı. Ev sahibine verdik. 2'den 1'i çıkarttık, 1 kaldı. Deplasmana verdik ve burada bizlere karşılıklı gol var olacağını gösterdi. Sonrasında ilk iki kodu birbirinden çıkarttık. 2'den 1'i çıkarttık. 1 kaldı, ev sahibine verdik. Son iki kodu birbirinden çıkarttık. 3'ten 2'yi çıkarttık. 1 kaldı. Bunu da deplasmana verdik. Buzlar bizlere burada bir birlik sonuçlar gösterdi ve bu karşılaşmamız 2-2 biterekten 1.36 orandan karşılıklı gol var bitti arkadaşlar. Gelelim liglere arkadaşlar. Hangi liglerde çalışıyor bu kodlarımız? Sezonlar bazı liglerde kapalı, transfer dönemine girdiği için önümüzdeki aylarda tekrardan açılacak arkadaşlar. Fakat bu demek olmuyor ki maç yok, maç bitti. Hayır arkadaşlar, bir sürü maçımız var. Daha yeni belirlenen bir, hatta Dünya Kulüpler diye bir lig açıldı. Biliyorsunuz bunun haricinde bir tane daha lig açılacak. O da Temmuz'da açılacak diye biliyorum. Yine aynı şekilde dünya devlerinin oynadığı takımlar olacak. Bunlar arasında U19'da oynanan takımlar olacak, U21'de oynanan ve yeni açılan liglerimiz var. Bunlar Japonya Ligi, Kore Ligi, Çin Ligi, Avustralya Ligi, İrlanda Ligi gibi bir sürü lig daha açık arkadaşlar. Yani daha birçok lig açık. Burada arkadaşlar benim sizlere tavsiyem daha böyle bilindik takımlara bu kodları oynamanız. Bilindik takımlarda hani bilindik liglerde olur zaten. Bir mesela şu anda Dünya Kulüpler sıralaması var biliyorsunuz. Biraz önce de dedim, Inter Miami ve Porto oynadı. Orada bu karşılaşmamız gelmişti. Eğer Real Madrid Al Hilal karşılaşmasında da bu kodları görseydik gene oynayacaktık. Veyahut da Manchester City karşılaşmasında görseydik bunları gene oynayacaktık arkadaşlar. Genelde sizlere tavsiyem bilindik liglerde oynamanız. Ligler açılınca da zaten sizlere daha güncel kod şikeleri vereceğiz arkadaşlar. Daha da fazla lafı uzatmıyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.